Adın neydi senin canım?
Cansu.
Canımsın benim. Çak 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 çak. Sene 1964.
Oho, ben doğmamıştım bile.
Senin daha ananı baban yeni görmüştü. Firarım. Mısır'a sevkiyattayız. Firar olduğum için gemideyim. İçmişim. Bir dünya olmuşum. Her taraf erkek. Alışmamışım. Oh. Vurmuşum içkinin gözüne. Oh. Dedim bir nefes alayım. Güverteye çıkayım. Çıktım. Bir zaman sonra birinci kaptan geldi yanıma. Abi nereye bakıyorsun diye. Karasulara bakıyorum. Acaba dişi balık bulunur mu buralarda diye. <laughs> Baktım olacak gibi değil. Çekin lan en yakın limana dedim. <laughs> Çok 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 çok. Oh. <laughs>
Hayatım ne zaman yatacağız?
Daha dur, içiyoruz.
Sonra içeriz.
<laughs> Aa, dur, dur, dur.
Hadi gel. Hadi. Tamam, sonra içeriz.
Tamam gülüm, tamam yavrum, tamam. Sen böyle ol, canımı ye. Canım.
<laughs>
Duş almayacak mısın?
Ne duşu kızım?
Yıkanmadan olmaz.
Git yıkan gel o zaman. Doğduk yıkanıyoruz, öleceğiz yıkanıyoruz. Eskiden hamam haftada birdi. Böyle daş daş daş.
Sakın uyuma.
Söz, sensiz uyumam. <sighs> Akreple kaplumbağa dere kenarında karşılaşmış. Akrep kaplumbağaya diyor ki, karşıya geçeceksen sırtına çıkayım, beni de geçir. Kaplumbağa diyor ki, sen dayanamazsın, beni sokarsın. Akrep diyor ki, seni sokarsam ölürsün. Ben de suda boğulurum. Seni hiç sokar mıyım? <laughs> Peki diyor kaplumbağa. Alıyor sırtına akrebi, suyun ortasına geliyorlar. Akrep dayanamıyor, kaplumbağayı sokuyor. Kaplumbağa şaşırıyor. Hani söz vermiştin? Tabiatım bu. Ne yapayım diyor akrep. Dayanamadım. Huyum kurusun, dayanamam. Geldin mi su kuşum?
Geldim.
Hani geldiğin yok. Daha türlü türlü huylarım var. Sana anlatayım mı?
Anlat.
Bana niye akrep diyorlar biliyor musun?
Niye?
<laughs>